Ahmet Kekeç, İç savaş yandaşı ol, AK Parti yandaşı olma. Jiletçi saldırısına uğrayan gazetenin patronu Aydın Doğan geçenlerde yandaş olmak zorunda mıyım gibilerden bir açıklama yaptı. Sanki kendisine hükümetin politikalarını destekle, sözümüzden dışarı çıkma diye bir telkinde bulunulmuş gibi. Söylenen şu: İç savaş yandaşlığı yapma, gazetecilik yap. Doğan Medya Grubu'nun gazetecilik cehdiyle kalkışmadığını kanıtlayan yüzlerce örnek sıralanabilir. Hükümet devirip hükümet kurmak, darbeye zemin hazırlamak, teröre mazeret üretmek, mesleği grup çıkarlarına alet etmek gibi. Jiletçi saldırısına uğrayan gazetenin yazarlarına özel not, patronunuz Aydın Doğan hakkında elinin altındaki medya organlarını baskı ve şantaj aracı olarak kullandığına ilişkin kapı gibi Yargıtay kararı var. Bu satırların yazarına inanmıyorsunuz. Koskoca mahkeme kararı içinde yok diyemezsiniz herhalde. Bulabildiği tek savunma cümlesi yandaş olmak zorunda mıyım olan Aydın Doğan, yandaşlığı AK Parti lehinde pozisyon almak olarak değerlendiriyor. Bakalım kendileri neye, hangi fikre yandaş? Doğan Medya Grubu canı sıkıldıkça ya da durduk yerde ya da iş başa düştükçe yayın ilkeleri deklare eden, değeri kendinden menkul bir yayın grubudur. Durduk yerde deklare ettikleri yayın ilkelerine göre demokrasiyi savunacaklarına, yalan ve asparagas haber yapmayacaklarına, özel hayatlara girmeyeceklerine, kişisel çıkar peşinde koşmayacaklarına, herhangi bir siyasi partiye stepne yazılmayacaklarına söz verirler ama genellikle sözlerinde durmazlar. Demokrasiyi savunacaklardır, desteklemedik darbe ve muhtıra bırakmazlar. Kişisel çıkar peşinde koşmayacaklardır. Hilton'dan başka arazi, POAŞ'tan başka petrol şirketi tanımazlar. Herhangi bir siyasi partiye stepne yazılmayacaklardır. CHP ve HDP'nin söylediklerini tekrarlamaktan öte bir şey söylemezler. Daha önce de birkaç kez yazmış, Doğan Medya Grubu'nun kimlerle hangi politik odaklara yol arkadaşlığını yaptığını bir bir sıralamıştım. Hatırlayalım. Dönemin CHP Genel Başkanı Deniz Baykal, 28 Şubat sürecinde ordunun sivil toplum kuruluşu gibi çalıştığını söylüyordu. Doğan Medya Grubu da attığı birbirinden yaratıcı manşetlerle bu düşünceyi seslendiriyordu. İşi bu defa silahsız kuvvetler halletsin, topyekün seferberlik, Paşa Başkanı hizaya soktu gibi. CHP 367 şartını savunuyordu, Abdullah Gül'ün Çankaya'ya çıkmasına karşıydı. Doğan Medya Grubu da bilinen ve en kararlı 367'cilerdendi. Gül'ün Çankaya'ya çıkmasına karşıydı. CHP başörtüsüne özgürlük getiren anayasa değişikliğinin rejimin sonunu getireceğini iddia ediyordu. Doğan Medya Grubu da aynı görüşteydi ve 411 elin kaosa kalktığını söylüyordu. CHP her türlü demokratik açılıma karşıydı. Doğan Medya Grubu da karşıydı. CHP AK Parti'ye açılan kapatma davası karşısında kılını kıpırdatmamıştı.
Doğan Medya Grubu da kılını kıpırdatmamıştı. İlave olarak başsavcıya delil üretip durmuştu. CHP sivil anayasadan korkar. Doğan Medya Grubu da korkar. CHP çözüm sürecine karşıdır. Doğan Medya Grubu da karşıdır. CHP Kürtçe savunma hakkının yasalaşmasına karşı çıkmıştı. Demirtaş'a saz çaldırmakla maruf Doğan Medya Grubu da karşı çıkmıştı. Bu böyle uzar gider, istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bulabildiği tek savunma cümlesi yandaş olmak zorunda mıyım olan Aydın Doğan'ın şu soruya cevap vermesi gerekiyor. Başka yayın organlarında yandaşlık olarak değerlendirilen pozisyon alış, Doğan Medya Grubu söz konusu olunca neden bir suçlamaya dönüşmüyor ve yandaşlık diye mukabele görmüyor? Darbe ve iç savaş yandaşı olmak, AK Parti yandaşı olmaktan daha mı hafif bir cürümdür? Ahmet Kekeç, Star.